Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sıfırdan jant örme nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle lazım olan malzemelerimiz jant kasnağı, orta göbek ve uygun uzunlukta teller. Tellerin uzunluğunu nasıl hesaplayacağımızı daha önce yaptığım bir videoda anlatmadım ama gösterdim. Ayrıntılı bir anlatımda isterseniz yaparım. Bu arka jant olacağı için, arka teker olacağı için sağ tarafın telleri sola göre 1 milim veya 1,5 milim falan daha kısa olur genelde. Bu daha önce yapılmış, kullanılmış bir jant. Ben video yapabilmek için, sizlere gösterebilmek için jantı demonte ettim. Jant teli uzunluklarını kendim bulmadım yoksa. Jant tellerimiz hazır şu anda. Nasıl öreceğini sizlere aşama aşama göstereceğim. Lazım olan malzemelerimiz tel başlıklarını monte etmek için çok kullanışlı oluyor. Şöyle bir işaretleme veya işte dişçi aleti deniyor. Şöyle bir alet kullanacağım ben veya ince uçlu bir sivri uçlu bir tornavida da kullanabilirsiniz. Bunu kullanacağım. Lazım olur diye karga burun. Normalde tel uçlarını yağlamak için keten yağı, ölü yağ kullanılıyor. Keten tohumu yağı kullanılıyor. Neden o kullanılıyor? Montaj esnasında vidalamayı kolaylaştırıyor ve montaj işlemi bittikten sonra kendi kendine kuruyor ama tam da kurumuyor. Yani tellerin hem sabit kalmasını sağlıyor hem de Loctite denen bir şey var. Montaj esnasında kullanılan vidaların hareket etmesini önleyen. Onun gibi de sert tutmuyor. O yüzden keten tohumu yağı çok kullanışlı oluyor. Ben de olmadığı için bugün normal bildiğimiz bu sarı yağla yapacağım. Ondan sonra bir de tornavida, düz uçlu tornavida ve akort teli ayarı yapmak için bu anahtarımız lazım. Şimdi bunları aşama aşama göstereceğim. İlk olarak benim her zaman kullandığım yöntem, birçok kişi farklı kullanıyordur, farklı yöntemler, farklı algoritmayla yapıyordur. Ben öncelikle sağ tarafı yapıyorum. Sağ tarafın iç ve dış tellerini tamamen yaptıktan sonra sola geçiyorum. Bunu yapmak için ilk başta jant kasnağımızın sibop teli, sibop deliğini tam karşımıza alıp ondan sonra tellerimizi herhangi bir delikten başlayarak atıyoruz. Şu şekilde.
Şu şekilde birer tane boşluk bırakarak atıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün tellerimizi birer tane boşluk bırakacak şekilde dıştan içe attık. Şimdi herhangi bir telimizi alıyoruz. Burada en önemli şey nereden, hangi delikten başlayacağımızı iyi bilmek. Benim kullandığım yöntem sibop deliğinin sağından itibaren ikinci delikten başlıyorum. Şimdi dikkat ederseniz jant kasnağında bir delik sola yakındır, bir delik sağa yakındır. Yani içli dışlı, içli dışlı şekilde gider. Biz ilk olarak sağ taraftan, mekanizma tarafından başlayacağımız için atacağımız ilk teli sibop deliğinin sağındaki ikinci delikten başlayarak atıyoruz. Böyle atıyoruz. Fazla değil, 2-3 tur çeviriyoruz tutacak kadar. Ondan sonra diğerlerine devam ediyoruz. Burada yapmamız gereken her seferinde 3 boşluk bırakıp dördüncüye atıyoruz bir sonrakine. 1, 2, 3, dördüncüye atıyoruz her seferinde. Bu şekilde birinci turu bitirmiş olacağız. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, ilk turu tamamladık. Her seferinde üçer delik boşluk bırakarak dördüncüye atacak şekilde ilk turumuzu tamamladık. Şimdi yine sağ taraftan devam ediyoruz. Sağ tarafın ikinci turunu, yani içten dışa olan telleri yapacağız. Tellerin hepsini atıyoruz. Şimdi arkadaşlar sağ tarafın ikinci turuna başlarken şimdi tellerimizi yerleştirelim. Evet. Tekerimiz sürüş anında öne yuvarlanacağı için arkadaşlar öyle düşünün. Göbekten tutup, body'den tutup bunu sağa doğru çevirebildiğimiz kadar çeviriyoruz. Ondan sonra herhangi bir teli alıp sağa doğru çevirdikten sonra bunda 3 şey yapacağız ya arkadaşlar. 3 çarpı olacak ya, teller her seferinde 3 çarpı olacak, oluşacak şekilde devam edecek. Şimdi birinci çarpımız şurada oluştu. Bu teli baz aldık diyelim. Birinci burada oluştu. İkinci burada oluştu. Üçüncü de bununla beraber oluşacak. İlk ikisinin üstünden, ikincinin altından geçecek şekilde ortadaki deliğe geleceğiz. Üstten üstten, bunun altından bu şekilde ortadaki deliğe geliyoruz. Burada vidalıyoruz.
Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ilk sağ tarafta yaptığımız gibi aynı şekilde her seferinde 4 boşluk bırakacak, pardon 3 boşluk bırakıp 4. monteleyecek şekilde devam etmiş olacağız. Zaten bu saatten sonra karıştırma ihtimaliniz yok. Her seferinde ortalara denk gelecek. Burada önemli olan ilk ikisinin üstünden, diğerinin altından geçecek şekilde. Bunun üstünden, bunun üstünden, bunun altından. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar bitirene kadar. Evet arkadaşlar, sağ tarafımızın iç ve dış tellerini tamamen bitirdik. Gördüğünüz gibi her seferinde 3 çarpı oluşturacak şekilde ilerliyor. 1 çarpı buradan, 1 çarpı buradan, 1 çarpı buradan oluşturacak şekilde sağ tarafı tamamladık. Geçiyoruz sol tarafa. Evet arkadaşlar, şimdi sağ tarafı bitirdik. Sol tarafa geçiyoruz. Yine her zaman olduğu gibi sibop deliğimizi baz alıyoruz başlangıç noktası olarak. Genelde burası en çok karıştırılan nokta oluyor. Şimdi burada yapmamız gereken sibop deliğinin hemen yanındaki şimdi solu yapacağımız için soldaki teli baz alıyoruz. Sibop deliğinin sol tarafındaki delikten başlayacağımız için onun bir solundaki telimiz nereye geliyor? Şuraya geliyor. Şimdi bunu tutup kaybetmeden buradan baktığımızda bunun tam karşısındaki deliğin karşılığına gelen deliği bunu atacağız. İlk teli yine dıştan içe atacağız. Yine sağlamasını yapmak için şöyle yapabilirsiniz. Teli böyle koydunuz. Hangi deliğe daha güzel uyuyor, daha net uyuyor. Onu şu şekilde ölçerek devam edebilirsiniz. Burası neden çok önemli? Sibop deliğimizin şu şekilde bir çaprazda kalmaması için, yani gerektiğinde hava vurabilmek için tekere buranın boş kalması gerekiyor. Yani sibop deliğinin bu kısmının şu şekilde düz gelmesi gerekiyor. Şöyle çapraz gelmemesi gerekiyor. O yüzden bu nokta çok önemli. Şimdi buradan şu deliğe denk geliyor. Böyle atacağız. Bu noktada teli eğerek sokmanıza herhangi bir sıkıntı yok. Yani teli tamamen bükmediğiniz müddetçe bunlar zaten esnek. Jantı çizmeden buradan yapıyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar 3 delik boşluk bırakacak şekilde devam ediyoruz. Pardon, sol olduğu için sola devam edeceğiz şimdi. Her zaman 3 delik boşluk bırakacak şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi sol tarafın ikinci turunda bitirdikten sonra artık jantımızı bitirme aşamasına geliyoruz. Artık içten dışa olan telleri çok rahat bir şekilde atabiliriz. Sıkıcı olmaması adına buradan ben devam edeyim. Siz hepsini attıktan sonra devam edin. İki iş yapmamış olursunuz. Buradan aynı sağ tarafta yaptığımız gibi arkadaşlar 3 çarpı bırakacak şekilde devam edeceğiz yine. Birinci çarpı burada, ikinci çarpı burada, üçüncü çarpı burada. İlk ikisinin yine altından, üstünden de, üçüncünün altından da. Üstten, üstten, alttan.
Zaten birer tane boşluğumuz kaldı delik olarak. Bu saatten sonra karıştırma ihtimalimiz yok. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar aynı şekilde devam edeceğiz. Videomuz şimdilik bu kadardı arkadaşlar. İlk aşamada jant örme işlemini nasıl yapacağını göstermeye çalıştım. İkinci aşamada artık akort ayarını yapmayı göstereceğim. Onda da çok önemli kriterler var. İkinci videoda görüşmek üzere.